Öncelikle ülkemize geçmiş olsun diyorum. Ölenlere rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Merkez üssü Maraş olan ve dokuz on tane ilimizi birden etkileyen ve hala artçıları devam eden bir deprem afetiyle karşı karşıya kaldık. Tabi sabah saatlerinden itibaren ben de hemen hem e, depremden etkilenen illerimizin belediye başkanlarını aradım. E, Vali beylerden de aradıklarım oldu. Ulaşabildiklerime tabii geçmiş olsun dileklerimi ilettim ve her daim bölgenin yanında olduğumuzu ifade ettim. Biz de bugün itibarıyla bütün ekipmanlarımızı hazırladık. Genel Başkan Yardımcımız e, yerel yönetimlerden sorumlu Sadi Durmaz Başkanım ve teşkilatlardan sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Semih Yalçın Hocam'la görüştüm. Ee, ekibimizin hazır olduğunu belirttim. İhtiyaç halinde hemen e, bölgeye sevk edebileceğimizi dile getirdim. Haber bekliyoruz. Biz de teyakkuz halindeyiz. E, bütün ekipmanlarımız hazır. Şu anda acil olarak on kişilik, yirmi kişilik bir ekibimiz yola çıktı. Bütün malzemelerimizle ilgili de sosyal markette olanları yükledik. E, geri kalanlarla ilgili de hem valiliğimiz hem de belediyemiz bir kampanya başlattı. İnşallah en kısa sürede biz birlikte Türkiye'yiz. Yaralarımızı birlikte sararız. Tekrar ölenlerimize rahmet diliyorum. Kalanlarımıza da acil şifalar diliyorum. Ben de ee, zannediyorum yarın ya da çarşamba günü itibariyle bölgeye ben de geçeceğim. Allah nasip ederse. Tabii oradaki kardeşlerimin yanında olmayı ben de çok istiyorum. Böyle günlerde dayanışmanın yoğun olması lazım. Birliğin, beraberliğin yoğun olması lazım. Paylaşmanın yoğun olması lazım. İnşallah bunun da üstesinden geleceğiz diyorum ve teşekkür ediyorum.